Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Toca Life World videosu çekiyorum. Arkadaşlar ben bu Toca Life World'u daha önceden çekmiştim ama mikrofon kapalıymış. Seslendirmesini yaptım ama ses gelmemiş. Bu yüzden şimdi tekrar arkadan seslendirme yapacağım arkadaşlar. Daha önceden de düzenli yani falan yapamadım. Bu yüzden şimdi arkadan seslendireceğim arkadaşlar. Yani farklı yerlerden gelirse şey merak etmeyin. Sorun benden olur, sizden değildir. Şimdi başlıyoruz. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir video çekiyorum. Arkadaşlar bu videonun konusu yani kuzenimiz çocuklarını bir günlük Güneş'le bana bıraktı arkadaşlar. Bu arada biraz kısık sesle konuşuyorum. Çünkü Şeker uyuyor arkadaşlar. Uyumasını çok seviyorum. Birazcık heyecanlıyım. Yani nasıl davranacaklar, ağlayacaklar mı, zırlayacaklar mı? Merak ediyorum açıkçası birazcık. Ama yani onlara gittiğimizde gayet sakin duruyorlardı. Yani inşallah ağlamazlar, zırlamazlar. Zaten onları dışarıya falan çıkartacağız. Yani bir oyun parkına falan götüreceğiz. Orada bir tane abla olacak. Bizim de çok yakın arkadaşımız. O şekilde. Bu arada arkadaşlar yeni bir ev tasarladım. Tabii siz eski evimi bilmiyorsunuz. Bir ev turu gelecek. Şu anda kendi odamı göstermek istiyorum size. Buraya bir tane raf koydum bu şekilde arkadaşlar. En alta slime'larımı koydum. Kameralarımı koydum o tarafa. Onun üstüne şeylerimi, oyun konsollarımı koydum. Üstü de boş şu anda. Şurada bir tane kasa var. 3 tane lamba falan koydum arkadaşlar. Sonra burada şeylerim var. Yatağımın üstüne hemen 2 tane raf koydum. Bir tanesine telefonumu ve tabletimi falan koyuyorum. Bir tanesine de Allah uyudum. Niye uykuladım ben ya? Şunu şuraya koyayım. Bir tanesine fotoğraf kameramı, ikincisine video elemanlarımı koydum. Fotoğraflarımı koydum buraya. Kasa var. Dediğim gibi güvenlik kamerası var bir tane. Sonra şuraya bir tane asma çiçek koydum. Ananaslı bir tane gece lambası var burada arkadaşlar. Şurada bir tane kaktüs var. Onun yanında da hemen mor bir tane çiçek var. Dediğim gibi asma bir tane de çiçek var. Bir tane de arkadaşlar şöyle bir masa lambam var. Sandalyem, çöp kutum, bilgisayarım, masam, kalemlerim filan arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bu masa lambasını House'un internet sitesinden aldım. Mağazada baktım, mağazada yoktu. Bu yüzden internet sitesinden aldım. Burada şekerin yatağı var, bavulum, çantam var. Bir de yatağımın önüne şöyle küçük bir tane koltuk koydum. Şimdi güneşin yanına gidelim. Dediğim gibi ev turu videosu gelecek. Bu yüzden sadece kendi odamı gösterdim. Bu arada arkadaşlar burada şu bebek havuzu yerine bir tane küvet vardı. Dediğim gibi çocuklar geleceği için banyoda da birazcık değişiklik yaptık. Yani küveti kaldırdık. Koca küvet vardı. Bu bebek havuzuna sipariş ettik arkadaşlar. Yani çoğu şeyi kaldırdık. İnternetten filan hep bir şeyler baktık. Şu bebek ürünlerini filan hep internetten sipariş ettik arkadaşlar. Çok zorlandık bulmak için. Burası da Güneş'in odası. Ev turu videosunda göstereceğiz. Köpeği falan var. Burası da salon. Güneş en son oyuncakları yerleştiriyordu. Günaydın Güneş'im. Günaydın Meleğim. Bu arada biz Güneş'le kuzeniz arkadaşlar. Oyuncakları yerleştiriyordu Güneş'te. Bitti mi işin? Yok bitmedi. Bunları da yerleştireyim. Araba sen buraya. Ya bu tavşanı da çok seviyorum. Gerçekten çok sevdiğim bir tavşan. Bunu da oraya koymak istiyorum. Evet çocuklar da birazdan gelirler galiba. Onlar için harika şeyler hazırladık. Güneş Hanım, Melek Hanım, misafiriniz geldi. Geldiler mi? Bu kadar çabuk mu? Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk. Geçin çocuklar. Günaydınlar. Size de günaydın efendim. Geçin çocuklar bakalım içeriye. Of merhaba. Günaydın. Günaydın canım, bir dakika şunu kapatayım bir. Şurada dursun bu iki dakika. Hoş geldin. Öpeyim seni, dur bir ya. Hoş bulduk vallahi, çok yani sıkıcı bir olan yani. Hoş geldiniz canım. Hoş bulduk. Sizin isminiz ne çocuklar? Benim adım Elif. Benim adım da Mehmet. Mehmet mi? Canım düzgün söyle ismini lütfen. İsmi Mehmet. Canım birazcık artisttir kendisi. Anne. Tamam tamam canım benim, tamam. Elif üstüne tulumuyla kalmak istedi ablaları. Özür dileriz. Yok ya, nasıl üzgün ya, merak etme. Bence çok tatlı olmuş değil mi Elif? Evet, Elif'in üstündeki çok güzel olmuş. Teşekkür edelim. Oyun tat. Aa, çok güzel. Evet çocuklar direkt oyuncaklara sallar. Bakın bunların hepsini biz sizin için aldık. Ya çok çok güzel.
Evet, çok güzeller. Hadi oynayın bakalım. Vallahi kızlar çok masrafa girmişsiniz. Teşekkür ederim. Yarın sabah görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Bir dakika, o yarın sabah mı dedi? Ben de öyle duydum. Yanlış mı duyduk yoksa? Bilmiyorum vallahi. Bilmiyorum. Tok tok tok. O sesi sen de duydun mu? Yok vallahi ben bir şey duymadım. Neyse şuradan hemen yatak alalım çocuklara. Yatmaları için. İmdat! Bak yine aynı ses. Neyse. Şu yatakları ben götüreyim de. Bak çok güzeller değil mi? Evet. Tok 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 tok, yardım edin. Allah Allah. Nereden geliyor acaba? Neyse. Acaba komşulardan mı geliyor ki? Neyse şunu şöyle koyayım. Yok ya. Evet, burası çok iyi oldu. Öbürünü de Meleğin odasına koyayım. Artık hangisi hangisinde yatarsa. Evet, burası iyi oldu. Bakayım Pofu uyanmış mı? Allah, yine gitti bu ya. Allah Allah, acayip şeyler oluyor. Cin mi girdi acaba? Neyse. Pofu hala uyuyor. İmdat, yardım edin. Bak yine o ses ya. Her yerden duyuyorum o sesi. Ben de. Neyse çocuklar, hadi kahvaltıya inelim isterseniz. Evet, çok güzel olur. Ama ben bunu alacağım. Ben de bunu alacağım. Tamam, hadi gelin kucağımıza. İmdat, yardım edin. Allah Allah ya, ben gerçekten çok şüphelenmeye başladım. Ne oluyor ki? Şunu da alayım. Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltıya iniyoruz. Evet, şuradan kapıyı açalım. İmdat, yardım edin. O ses de ne? Bak yine aynı ses. Sonunda beni duyan birisi oldu. Kadın sen sağır mısın? Hayır efendim, neden? Bir saattir sana sesleniyorum. İmdat, yardım edin, yardım edin. Hayır duymadım. Manyak kadın. Hadi gelin inelim beraber. Ben gerçekten çok korkuyorum. Klostrofobim var. Az önce duyduğum ses. Neyse neyse. Ya kızlar, siz de mi duymadınız sesimi ya? Ya gerçekten mi? <clears throat> Arkadaşlar burada böyle bir şey yapmak istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yani birazcık komik olsun istedim. Gizem çözücüyle de zaten bir iddiaya girdik. Zaten o iddiayı kabul etti mi bilmiyorum. İddiaya girdik. Yarın onunla konuşacağım. Yarın buluşacağız onunla. Yani salı günü ayın kaçı oluyor? Şöyle 28 Haziran salı oluyor yarın. O gün Gizem çözücüyle buluşacağım. İddiayı kabul etti mi diye soracağım arkadaşlar. Gerçekten bunu yüzüne soracağım. Umarım kabul etmiştir. Bu eğer komik oldu. Komik oldu yani 3 tane kaldı. Benim yapabileceğim bir şey yok. Eğer komik olduğunu anlamadıysa yani <laughs> benim değil sorun. Sorun benden değil yani. Bu arada arkadaşlar yorumlar açık olursa ne olur yorum yazın ya. Neyse devam edelim. Evet geldik. Geçin çocuklar bakalım şöyle. Biz de geçelim şöyle. Evet kızlar tekrar görüşürüz. Sabah görüşürüz. Kolay gelsin efendim. Hoşçakalın efendim. Hoşçakalın efendim. Kapıyı kapatalım şuradan. Evet hadi gelin. Yemek kahvaltı. Günaydın Buse abla. Günaydınlar. Günaydınlar. Burada benim adım Buse değil. Ya özür dilerim Sude ablaya. Neyse. Evet ben şöyle geçelim en iyisi kaçalım. Evet. Eyvah şimdi siz bebek sandalyesine oturacaksınız değil mi? Herhalde yani. Biz bebeğiz, insan değiliz. Tamam o zaman size hemen şuradan bir tane bebek sandalyesi alın. Ana bıçak kaşık düşmüş, boş ver. Şuradan hemen iki tane alalım. Şunları da çöpe atalım. İşte bu şekilde sonra tekrar düzeltiriz canım, sizden önemli mi? Hadi geçin bakalım çocuklar. Oley, ilk ben geçeceğim. Tamam geçme. Sen de geç Elif'ciğim. Yuppi, bu hiç çok rahatmış. Oyuncakları yedirmeyeceksin değil mi? Hayır canım, onlar bütün kucağımızda kalacak. Bir her zaman böyle yemek ye hiç valla.
Tamam, o zaman size hemen şuradan milkshake koyalım, ne dersiniz? Çok güzel olur. Al bakalım Mehmetciğim. Sana elmalı. Evet. Çocuğum niye hemen içtin? Ne yapayım abla ya, çok susadım. Susadın diye milkshake'in hepsini bitirmek zorunda mıydın ya? Ben bile zor bitiriyorum hepsini. Elif'ciğim al bakalım, sana da pembe geldi. Çaçın çok küçültü hadi. Vallahi ben de kıyacağım paraya, şu muzludan içeceğim. Kızım kıyacağım paraya dediğim var zaten. Neyse şu dolaptan hemen açayım dolabı. Yumurta alayım bari. Akşama da spagetti vermiş. Spagetti yaparız. Alışverişe gideceğiz zaten ya bugün. Ya da Güneş Hanım ve Melek Hanım çıkınca söylerim, alırlar. Güneş Hanım, Melek Hanım çıkınca alışveriş yapar mısınız lütfen ya? Dolapta çok az şey kalmış akşam içinde. Tamam bir şey olmaz, merak etmeyin. Tamam. Şu yumurtaları şuraya koyayım. Vallahi bu yumurta düşecek gibi hissediyorum. Bu yüzden elimde tutacağım bunu vallahi. Kimse bir şey demezsin. Zaten kimse bir şey diyemez. Şuradan tava da alayım. Acaba hangisini kullansam? En iyisi siyah ya. Bunlar yumurta yapmak birazcık zor oluyor. Bunu şuraya koyayım. Şunları da kapatalım.